Simenter'den 35,5 litre süt alıyorum.
Bunu da söyle ama genetik olacak.
Akıllı yem diyorlar ya. Şu an benim hayvanların içinde 50 kilo süt veren de var. Ben bu yemi 2 aydır kullanıyorum.
Hı hı.
Gerçekten de memnunum yani. Urfa gibi bir yerde bu sıcaklıkta kimse bu sütü alamaz yani. Başladığımız günden beri tohumladığımız bütün hayvanlar gebe çıktı.
Tek seferde tutmuş oldu abi.
Bugüne aynen tek seferde. Hepsi tuttu. De memnunuz bu sizin yemden.
Hayvanlar değişti.
Tüylerim parladı mesela, kondisyon mu arttı?
Parladı. Hem parladı hem et oldu.
Önce mesela 10 kilo süt yemi veriyorduk.
10 kilo. Normal değil mi? Palet yemden.
Normalde evet, aynen.
Şimdi 2 kilo sadece veriliyor.
Evet. Bu yemi verdikten sonra o verimi daha fazlasını da aldık. Belki maliyet olarak aynı ama süt olarak yükseliş var.
Ben bu yemi çok tavsiye ediyorum. Niye diyeceksin?
Hı hı.
Memeyi yavaş yavaş böyle hayvana istediğin gibi açtırıyor. Kullanacak arkadaşların içleri müsterih olsun.
Hı hı. Müşteri olsunlar abi.
Aynen.
Şanlıurfa Haliliye ilçesine bağlı Mutluca köyüne geldik. Şimdi burada akıllı yem müşterilerini ziyarete gelmiş olduk. Ercan Tuzcu abimizle birlikte hayvanları yerine görmüş olacağız. Galoşlarını takıyoruz.
Hayvanlar değişti.
Öyle mi abi?
Ha.
Buraya yeşil çuval mı geldi? Süt yemi mi geldi? Süt yemi.
Aynen süt yemi.
Normalde nasıl besliyorduk mesela ineklere?
Yani süt yemi şeylere, dügelere de veriyoruz.
Tamam.
Değişti, birden değişti
Meme yapıyor yani güzel.
Böyle bir tüylerim parladı mesela, kondisyon mu arttı?
hayvan. Parladı. Hem parladı hem et oldu. Hepsi güzel yani.
Yani farklı oldu. Bir de boğaya geldi çok.
Öyle mi?
Bu ha.
Döl tutma sorunları da
Yani hepsi
Ha.
kalmamış oldu.
de bir kere.
Bir kereden tuttu.
Tek seferde. Yani Ercan hocam da burada yani. Hayvan beslenmesi tam olduğu zaman hemen cevap veriyor.
Çünkü bu Ercan Hoca takip ettiği için yani gerçekten doğumdan sonra 40 gün sonra hemen geliyor.
Hı hı. Maşallah çok güzel.
Yani o şekil.
Ya demek ki o lohusalık kısmını çabuk atlatıyor.
Aynen.
İçini temizliyor. Tekrardan yumurta üretiyor. Ondan sonra hayvan tekrardan kızgınlığa geliyor. Siz de tohumlayabiliyorsunuz.
Aynen öyle.
Çok güzel abi. Normalde zaten simental hayvanlar tohumlamaya karşı Holstein'lere göre biraz daha iyidir yani. Hani şey açısından daha
Simenter daha iyi.
Yani burada zaten bir tane Holstein var burada.
böyle kendine dikkat eder. Bir tane Holstein var.
Genelde simen.
Başka simenter biz iş.
Evet.
Doğrudur. Bir de hayvanlar
Simenterler. Başka uğraşmıyoruz. Simenter.
Yani o da hatayla geldi.
Montofon Hatay'dan mı geldi? Evet.
Yok, hatadan geldi yani yanlışlıkla
Yo, ha, yanlışlıkla geldi
Ha,
geldi.
sonra.
yanlışlıkla geldi. Evet, tamam abi. Bir de hayvanlar temiz yani, böyle kendilerine bakıyor.
Bunlar yani evet, bunlar zaten hepsi düve ilk doğum. İlk doğumda yani hayvanlar 30-35 litreyi buldu yani hayvanlar, evet.
İlkine maşallah 30-35 lira süt aldık.
Evet, evet, aynen.
Artı tekrardan gebe bırakıyoruz şu anda. Gebe kaldılar.
Evet, şu an gebe.
Aynen.
Çok güzel.
Doğum üzeri olan da var, meme yapan da var tabii ki. Yeni doğuran da var.
Şu an peki abi besleme sistemimiz nasıl? Günlük ne veriyoruz bu hayvanlara?
Sıra sahibi.
Günlük Ercan Hoca
Ben şey yaptım.
Tamam.
ilgileniyor.
Onu dinleyelim biz onu hatta. Şöyle yapsak.
20 kilo mısır silajı.
Evet.
Ondan sonra 6 kilo mısır arpa.
Tamam.
2,5 kilo Akıllı süt yemi.
Evet abi.
2 kilo da fenli yem.
Feniyem.
Evet.
19 protein.
19 protein.
19 protein.
Evet.
Tamam, çok iyi abi. Saman veriyoruz, ot veriyoruz.
Bu şekilde. Saman veriyoruz. 2 kilo.
Hı hı. Tamam.
Ot kullanımımız yok.
Tamam, çok güzel. Geçişi mesela yaptıktan sonra dışkılarda herhangi bir cıvıma oldu mu?
Yok, sıkıntı olmadı.
Hayır.
Yani
Aşamalı geçiş yaptık.
Yani biz
aşamalı geçiş yaptık 5-6 gün içerisinde.
Evet, yavaş yavaş. Evet.
Alıştırarak.
alıştırmalı geçtiğin zaman bir sıkıntı olmaz.
Çok güzel.
Sizle zaten hep iletişim içindeydik.
Doğru abi. Aynen istişare ediyorduk.
Yarım kilo, 1 kilo ile arttıra arttıra bir 10 günde falan düzeni kurduk.
Hı hı.
Ama herhangi bir ayak problemimiz yoktu.
Doğrudur abi. Tamam.
Çok şükür döl verimde, önceden döl verimde çok sıkıntı yaşıyorduk bu işletmede.
Dönüyordu hayvanlar sürekli.
Evet, ama ondan
Kızgınlığı görüp de mi tutmuyordu? Hiç kızgınlık mı gözükmüyordu abi?
hiç kızgınlık gözükmüyordu. Daha çok pirit kullanıyordum.
Hayır, çala.
Bazıları da
Pirit. Hı hı.
Evet.
Hı hı.
Pirit sistemini kullanıyordum ama bu yemi kullandıktan sonra ya da işte yemini daha doğrusu rasyonu düzenledikten sonra hayvanlar kendi kızgınlık göstermeye başladı.
Evet abi. Ya bizim de bu yemle abi görmüşsündür. Toz yem. Hani normal şartlarda toz yem olduğu zaman ısıl işleme tabi olmuyor. Organik mineralleri, canlı mayaları içerisinde muhafaza etmiş oluyor. Sizin zaten bölgenizde kaba yem var, tahıl var abi.
evet.
Siz protein ve premixi bu üründen temin etmiş oluyorsunuz.
Evet.
Hayvan da görevini yapmış oluyor. Süreç bu şekilde oluyor abi.
Aynen. Evet.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Daha önce mesela 10 kilo süt yemi veriyorduk.
10 kilo. Normal değil mi? Palet yemden.
Normalde evet. Aynen.
Şimdi 2 kilo sadece veriliyor.
Evet. Bu yani bu yemi verdikten sonra o verimi daha fazlasını da aldık.
Yani
Yani süt.
Sütü fazla oldu.
sütü de arttı. Yani o
Yani şimdi 20 kiloluk inek 30'a kadar dayandı.
Belki maliyet olarak aynı ama süt olarak yükseliş var.
besleme maliyeti aynı gibi ama süt verimi arttığı için, bir de
Aynen.
Tabii.
Aynen.
yavru alma ihtimali arttığı
Aynen, aynen.
Hı.
için
Bir de hayvan parlıyor mesela. Artı hayvan döl tutma oranı yüksek.
tüyleri falan abi parlak.
Öyle.
Evet.
Bir de sütün yağ
Yani bu yem
Yani bu yemde nasıl biliyor musun abicim?
oranı da yükseliyor.
Bu yemde süt, et, full.
Hı hı. Evet. Süt miktarı artıyor.
Şansı.
Sütün yağı da iyi duruma geliyor.
hayvanın mesela
Eti full oluyor.
Hayvanın kondisyonu artıyor.
O şekilde zaten benim istediğim bu.
Tabii.
Hayvan et almadıktan sonra bir anlamı yok.
biz hayvan olarak satış da yapıyoruz hayvan mesela.
Çok güzel. Canlı alıyorsunuz, canlı satıyorsunuz.
He.
Şöyle biz misal doğum...
Yani nasıl hayvan parladı mı iyi paraya satılıyor zaten.
Doğru tabii. O öyle.
Böyle zayıf oldu mu satamıyorsun ki zaten.
Satılmaz. Yani sonuçta insanlar bu parayı öderken etin de parasını ödüyor.
Heh.
Heh,
Tabii canım
Yani sadece
aynen.
mal şimdi sen
dört ayağın parası ödenmez.
Aynen.
misal sen olsan parlak malı mı alırsın normal bir...
Ya böyle şöyle duran bir hayvanı kimse almak istemez. Ya da böyle kaburgaları gözüken.
Yani etli malı alırım. Bari nasıl süt, hem sütünü alırım hem de Allah göstermesin bir şey olur etinden şeyini kurtarır zaten.
Doğru söylüyorsunuz. Yani parasını karşılar en azından yani dediğiniz gibi.
Yani o şekil düşün. Tabii. O şekil düşünüyoruz yani. O şekil düşünmezsen bu işi yapamaz.
Bir de
Hayvanı mesela zayıflattın mı süt alırsın boş yani hayvanın değeri kaybolur zaten.
tabii. Hem değeri kayboluyor hem de zayıf hayvan süt verse de eğer gebe değilse gebe kalmakta çok zorlanıyor.
Satamazsın o hayvanı. Aynen.
Doğru mu abi? Yani siz de görüyorsunuz. Kondisyonu zayıf olan bir hayvan gebe kalamaz. Yani çünkü ben kendime bakamıyorum ki yeni bir nesil ortaya çıkartayım.
Aynen. Aynen.
Mesajı veriyor bize abi. O açıdan çok iyi.
Yem olarak bizden fazla yem veren yok.
Bakmıyor genetiğe.
10 kilo olarak mesela yem veren yoktu normalde.
Yok, aynen.
Ya veriyoruz biz.
Yani sütçü sadece verir zaten.
Tabii.
Evci zaten bir inek için
Tabii.
Ya daha çok yani
vermez o parayı.
Vermez.
işte ev işletmeleri olduğu için burada.
Tabii. Hı hı.
Ya böyle yüksek kapasitede yer bulmak zor.
Bize
Haklısınız.
Adamın iki ineği var, bir ineği var.
Tabii.
Dediğim gibi işte 5 kilo saman, yarım kilo kepek beslenme sistemi
Evet.
de Urfa'da
var.
Evet.
yani sütün değeri yok. O yüzden sıkıntı.
Haklısınız abi. Ya bir mandıra mantı
Biz yani onun için hep satıyoruz, hem alıyoruz, oradan kazanıyoruz.
Ya ne yapıyoruz? Hiçbir şey.
doğru.
Hayvanı bir de
Ne yoğurdu para yapıyor ne sütü para yapıyor.
Hı.
hayvan değer alıyor, oradan kazanıyoruz.
Sütü 13 liraya mı?
Buzağdan kazanıyoruz.
Yani süt 13 liraya olur mu?
Uzağdan. Doğru.
13-14 lira satılmaz yani
Yoğurt
Çok düşük.
normalde.
15 lira.
Tabii çok düşük.
Yani olacak iş değil yani.
Hoş bulduk.
Ha bu kardeşim zaten sağıyor.
Şu anda bizi kurtarmıyor.
Merhabalar, hoş bulduk abi. Sağ olun, çok teşekkürler abi. Eyvallah. Sağ olun abi. Sağım kısmını siz mi yapıyorsunuz abi?
Evet abicim.
Nasıl abi durumlar şu anda?
Vallahi iyidir Allah'a şükür. Ama işte biraz süt ucuz, ona yanıyoruz.
Evet, onu abilerle istişare ediyorduk.
Yoksa yani hayvanlardan süt alıyoruz. Şu an ortalamamız 35,5 litre simenterde.
Maşallah.
Aynen.
Maşallah abi.
O da Urfa gibi bir yerde.
Dedik 30, demek ki daha fazla.
35,5 litre.
35,5 tabii ki eliyoruz bazı hayvanları.
Evet. Siz en iyi hayvanları sadece bırakıyorsunuz.
Aynen öyle.
Çok güzel. 2 sağım mı yapıyorsunuz abi? 3 sağım mı?
İki sağım.
2 sağım yapıyorsunuz.
Evet.
Çok güzel. Böyle meraya çıkartma imkanınız var mı? Yoksa tamamen kapalı sistem?
Yok vallahi mera yerimiz yok ya.
Tamam. Mısır sılajı veriyoruz.
Evet.
Saman verdik. 2 kilo toros yem. Akıllı süt yemimiz 2,5 kilo.
2,5 kilo akıllı yem veriyoruz hocam. Bir de şöyle bir özellik daha var.
Hı hı.
Mesela o başladığımız günden beri Ercan Hoca da burada. Mesela şöyle bir şey daha var. Tohumladığımız bütün hayvanlar gebe çıktı. Yani bugüne aynen tek seferde.
Tek seferde tutmuş oldu abi.
Hepsi tuttu.
Evet.
Yani güzel.
Önceki dönemlerde dönüyordu hayvanlar herhalde.
O konuda çok memnunuz.
2 kere, 3 kere
O tabii canım, yani hiç tutmayanlar oldu.
kızgınlık göstermeyen oldu.
Aynen.
Belirti vermiyordu.
Bir de şey de var, o sizin vitamininiz.
Dere derman mı?
Aynen. O çok güzel hocam.
Hangisi abi? Süt premix mi? Süt pro premix mi?
Yok.
Hani 500 gram verilen mi? 50 gram verilen mi?
50 gram verin.
50 gram verilen.
Aynen.
Bütün sürüye veriyorsunuz. Böyle yem karmanın içerisine atıyorsunuz herhalde onu.
Hepsine yani aynen.
Hepsini bütün kelle sayısına göre
Hepsine veriyoruz. Yani her bir hayvana 50 gram olarak veriyoruz.
çok iyi.
Hayvanlar şöyle söyleyeyim hocam. Yani biz daha önce başka vitaminler de kullandık ama hayvan mesela önüne böyle at yiyor o vitamini.
Ha, bunu severek tüketiyor.
Hem severek hem de boğaya geliyor hayvan.
Boğaya geliyor.
He.
Çok güzel abi.
Yani bu konuda bir de kilo, tüy yapısı hayvanlar sanki
Parlak duruyor evet abi. İlk geldiğimde dikkatimi çekti.
süt yani sağmıyorsun gibi duruyor. Öyle öyle hayvan.
Çok güzel. Kondisyonlu abi. Dediğiniz gibi.
He.
Kaç anaç var demiştik abi burada?
Şu an 25 hayvanımız var. 10 tanesini sağıyoruz.
10 tanesi.
Evet, öbürleri gebe zaten.
15 tane. 15 tanesi gebe.
Evet.
Doğrudur.
Daha önce 15 sağım vardı.
Hı hı.
Tabii ki Yani sevmediğimiz hayvanları da eledik.
Islah, yani reforme ettiniz, ıslah ediyorsunuz sürüyü.
Aynen.
Çok teşekkür ediyoruz abi.
Aynen öyle. Eyvallah.
Sağ olun. İnşallah nice yıllar çalışırız.
Siz de sağ olun. İnşallah.
Sağ olun abi.
Biz de memnunuz bu sizin yemden. Şöyle bir şey daha var. Bir de yani şunu söyleyeyim, belki bunu da duruma atacaksınız. Bu konuda bize yardımcı olun. Biz sütü satıyoruz. Sattığımız yerler bize kart veriyor. Kartla alışveriş yapma imkanımız yok. Yani peşin alışveriş yapma imkanımız yok.
Hı hı.
Yani kartla bir şey yapsanız bize güzellik, kartla çeksek.
Ha, kredi kartıyla.
Aynen.
Anladım. Tamam abi. Tabii bize kartların hepsi aslında geçerli. Onu bilahare çalışalım.
Yani bizim hocamız mesela biz bu konuda şey ısrar ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Diyor bir de hocamızın da maddi durumu biraz, onun için bize yardımcı olun bu konu.
He, anladım. Hı hı. Tabii tabii.
Yani alabilelim mesela yem bitti şu an sütçü diyor ki kart vereyim.
Şimdi istişare ederiz abi.
Para yok. Fabrikaya satıyor. Fabrikacılar çek veriyor. Ha, ama kart diyor çekseniz olur.
Hı.
Kartta hocamın imkanı yok. Bize bu konuda yardımcı olsanız çok iyi olur.
İstişare edelim abi. Olur. Tamam abi inşallah.
Olur.
Olur. Teşekkür ederim abi.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Eyvallah.
Eyvallah.
A sınıf hayvanı diyor alıyoruz. Hepsi İthal, Avusturya menşeli simental hayvanlar. Bölgede zaten bu saf kanlıkta hayvanı bulmak çok zor dedi. Biz de bunları getirip buradaki işte isteyen abilere veriyoruz. Dişi buzağlar zaten hemen dedi talep görüyor. Erkekler de aynı şekilde kasaplık olsun diye mesela abi.
Aynen. Aynen.
Hatta boğalık
Zaten
Buna da değinsin arkadaş.
mesela olabilir.
Şöyle mesela bu akıllı yem var ya.
Tabii abi. Hı hı.
Mesela düve yetiştiren arkadaşlar.
Hı.
Ben bu yemi çok tavsiye ediyorum. Niye diyeceksin?
Hı hı.
Memeyi yavaş yavaş böyle hayvana istediğin gibi açtırıyor.
Hı.
İstediğin gibi yani.
Hacimi genişletiyor.
Aynen. Bir de yani ben belki arkadaşın dediği gibi ben şu anda simenterden 35,5 litre süt alıyorum.
Tamam. Hı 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 hı.
Yani bunu Türkiye'yi gezsen inandıramazsın. Ben biliyorum.
Evet. Süt kartını gösterdiniz bize abi.
Aynen ha burada.
Az önce böldük. 8'e böldük. 35,5 litre yapıyor.
Aynen burada mesela her sabah benim sütçüm atıyor. Şöyle söyleyeyim.
Şurada. Bu bugünkü mü abi?
Bugünkü evet.
Bakın şurada 284,5.
84,5.
Bunu 8 hayvandan aldık.
Aynen.
Bir hayvanın sütünü şu anda buzağlar içiyor. Doğumları devam ediyor şu anda.
<clears throat> Bir de şuna da değineyim hocam. Mesela akıllı yem diyorlar ya.
Hı?
Şu an benim hayvanların içinde 50 kilo süt veren de var.
He, evet.
Bak ben o hayvana mesela 5 kilo vermem lazımken mecbur kalıyorum 2,5 litre, 2,5 kilo veriyorum. O 2,5 kilo 50 litrelik hayvan biraz sütü düşüyor.
Hı hı.
Ama öbürlerinki yükseliyor. Niye?
Hı.
Çünkü bunun ihtiyacı daha yüksek.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Ben buna da değindim mesela. Ama bazen Biraz mesela tane yemi attırdığım zaman hemen onun sütü yükseliyor.
Evet, evet. Yükseliyor. Çok doğru abi.
Aynen. Yani tabii ki her hayvan 35,5 litre sağmaz. Yani tabii ki illahi, ama şunu söyleyeyim, ben bu yemi 2 aydır kullanıyorum.
Mutlaka. Hı hı. Hı hı.
Gerçekten de memnunum yani.
Evet abi.
Bir de o vitamin özellikle hani boğaya gelmesi için isteyenler o vitamini mutlaka kullansınlar.
Hı hı.
Bunu tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Yani Urfa gibi bir yerde yani bu sıcaklıkta kimse bu sütü alamaz. Yani gitsen Sivas'ta o soğukta da bu sütü alamazlar.
Doğru söylüyorsunuz.
Ben buna değindim yani hoş.
Doğru söylüyorsunuz.
Bir de bunlar hepsi ilk doğum yani. Ha.
İlk doğum olmasına rağmen.
İlk doğum.
Hı hı.
Yani düşün bu inek 3-4 doğurmuş, bunlar 50-60 litre de sağar.
O kadar kapasitesi var hayvanların.
Aynen.
Genetiği orijinal abi. İyi beslendiği zaman karşılığını veriyor.
Ya tabii ki gene yani bir de o akıllı yemi yani düvede çok tavsiye ediyorum.
Evet. Doğrudur abi.
Yani meme açması için ha. Yani biz yeni 2 aydır ha, biz 10 yıldır kullanmıyoruz.
Hı hı.
2 ayda biz bu farka vardık. Burada da bir arkadaşım var. Ona tavsiye ettim.
Hı hı. Hı hı.
Onda da mesela Holstein vardı.
Hı hı.
25 litre, şu an 45 litre sağıyor. Ama ona fazla yem veriyor.
Allah Allah. He, anladım.
Aynen.
Çok iyi abi. Mesut abi siz değil mi abi?
Evet.
Tamam, Mesut abimize çok teşekkür ediyoruz. Verdiği bilgiler için.
Eyvallah. Yani bu konuda yani kullanacak arkadaşların içleri müsterih olsun.
Hı hı. Müşteri olsunlar abi.
<laughs> Aynen.
Evet, sağ ol abi.
Yani tabii ki şöyle bir şey söyleyeyim hocam. Yani herkes hani o da bizim imkanımız kısıtlı ha, yanlış anlama. İmkanımız kısıtlı. Biz sadece hayvan derdindeyiz. Yoksa işte, yani istediğim gibi şey de vermiyorum. Mesela siz arpa, mısır versem bunları bu hayvanlar daha yüksek verir.
Hı hı. Hı hı. Yani yükselmiş olur.
Aynen.
İnşallah abi zamanla her şey yerine oturur yani.
Yani inşallah.
Aynen. Teşekkür ediyoruz abi. Sağ olun Mesut abi.
Eyvallah.
Evet, abilerimizle işletmeyi dolaştık. Sağmal inekler ve gebe inekleri, düveleri görmüş olduk burada. Süt verimleri oldukça memnunlar. Süt verimleri artmış vaziyette. Akıllı süt yemlerimizle beslenen inekleri yerinde görmüş olduk. Yemsipariş.com'dan sipariş vererek de ve ürünlerimizi inceleyerek bilgi sahibi olabilirsiniz. Bizleri arayabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.